Ferhat Kaplan, diş hekimliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Daha önce de bu bölümü istiyordum. Başka bir bölümü bırakarak bu bölüme geldim. E, restoratif diş tedavisi, elimin daha yatkın olduğunu düşünüyorum. Çevremdeki insanların bile artık hangi diş macunu seçmesi gerektiğini sormaları. Bir gün arkadaşlarımla e, asansördeydik. Kapı açıldığında rektörümüzle karşılaştık ve buyurun gelin kahve için demişti. Muhtemelen o Titanic'in batış sahnesi olur. E, ulaşımının kolay olması ve merkezi bir yerde olması. Avantajlarından biri hocalarımızın öğrencilerin fikirlerine gerçekten değer vermesi. Severek gelmeleri. Bunu önümüzdeki senelerde karar vermeyi düşünüyorum. Ecem Yıldırım'a buradan selamlar.